Miyim? Buyurun arkadaşlar. Buyurun. İlk defa. Buyurun. Buyurun. Kendilerini kutluyorum. Onlardan isim, meslek ve sabahki toplantıda ne kaldı onu öğrenmek istiyoruz.
İsmim Fatih Talı, e, bilgi işlemciyim. Sabahki toplantıdan aklımda kalan cümleyle e, bir arkadaşımı davet ettim ve şu an içeride kendisi. Gerçekten işe yarıyor, çok değerli bilgiler alıyoruz. E, sizi de en kısa zamanda ilk toplantıda görmek üzere.
Esra Talı, İnsan Kaynakları memuruyum. Ee, sabah ilk etapta buraya geldiğimde çok şaşırtıcıydı. Ee, tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Eşimi desteklemek için buradayım.
Gülden Gürel, hekimim. Ee, bu sabah toplantıya geldiğimde arkadaşların bildiği gibi evet ne bulacağımızı bilemiyordum ama sadece şunu öğrendim. Hayallerinizden vazgeçmiyorsunuz ve istikrarlı bir şekilde devam ediyorsunuz.
Arkadaşlarımı kutluyorum. Bir sonraki toplantıda beraberlerinde yeni arkadaşları getir.